altmış dört ilden dokuz yüz otuz dokuz tane sporcu katıldı. Müsabakalarımız üç gün sürdü. Kura çekimiyle başlayan cumartesi, cuma, cumartesi ve pazar günü süren, e, yaklaşık olarak bin sekiz yüze yakın bireysel olarak müsabakalar yapıldı. Bugün burada ilk ikiye giren Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu olan ve Türkiye ikincisi olan, e, yirmi dört yirmi altı Eylül tarihlerinde Romanya'nın Arat şehrinde yapılacak olan Balkan Şampiyonası'na gitmek için hak kazanacak olan çocuklarımız. Milli takımı, minik milli takımı burada oluşturacağız. Onlarla beraber Balkan Şampiyonası'na gidip madalya arayacağız. Bayanlarda, e, on kategoride, e, minik erkeklerde on kategoride olmak üzere toplam yirmi siklette burada madalya verdi. Antrenör arkadaşlarımızın çok iyi hazırlandıkları çok ciddi müsabakalar burada oldu. Bu çocuklar bizim aynı zamanda, e, otuz altı, otuz iki, otuz altı olimpiyat takımımızın temellerini oluşturacak olan, e, sporcularımız, geleceğin judocuları. İnşallah onları da, e, orada büyük yerlerde, e, göreceğiz ama hepsinin başlangıç yeri, e, iki bin yirmi iki Afyon olacak.